Tanrının uçakları olduğuna ve o uçaklarla kendilerine hediyeler gönderdiğine inanıyorlardı. Bu ilginç inanışta her şey İkinci Dünya Savaşı ile başlamıştı. bin dokuz yüz otuz dokuzdan bin dokuz yüz kırk beşe kadar süren İkinci Dünya Savaşı, dünyayı kasıp kavururken insanlık üzerinde kapanması zor yaralar açmıştı. Tarihin en büyük savaşıydı. yüz milyondan fazla asker cepheye sürülmüş, savaşa katılan devletler tüm imkanlarını bu savaşın karanlığı için seferber etmişti. Nükleer silahların korkunç gücü masum sivillerin ölümüne sebep olmuştu. Tarihin en korkunç savaşında altmış milyondan fazla insan hayatını kaybetmişti. Tüm insanlık bu büyük savaştan etkilenmişti etkilenmesine ama öyle birileri vardı ki savaşa katılmadıkları halde en çok onların hayatları değişmişti. Onlar Büyük Okyanus'ta, Avustralya'nın kuzeyinde, Endonezya'nın doğusunda yer alan adalar topluluğu Melanezya ilkel kabileleriydi. Savaş devam ederken pek çok ilkel kabile Tanrı'nın uçakları olduğuna ve bu uçaklarla onlara hediyeler gönderdiğine inanmaya başlamıştı. Bu yeni inanış biçiminin adı kargo inanışıydı. Peki ama bu hayli tuhaf inanış nasıl ortaya çıkmıştı? Japonya'nın bin dokuz yüz kırk bir yılında gerçekleştirdiği saldırı Amerika'yı harekete geçirmişti. Savaş artık Hint Okyanusu'nun uzaklarına kadar taşınmıştı. Hal böyle olunca daha önce kimsenin dikkatini çekmeyen Melanezya adaları ansızın stratejik bir öneme sahip olmuştu. Adalarda kurulan askeri üslerin sayısı her geçen gün artıyordu. Daha önceleri tüm dünyadan izole yaşayan yerli halksa neler olup bittiğini anlamamıştı bile. Önce beyaz adamı seyrettiler. Daha sonra biraz yiyecek ve giyecek karşılığında onlara yardım etmeye başladılar. İnşaat malzemesi, kargo kolileri, su ve yiyecek taşıma işleri artık yerlilerindi. Yerli halk şaşkındı. Çünkü uçak, gemi, radyo, televizyon, kola, hatta beyaz adamı bile ilk kez görüyorlardı.
Adalılar savaşın ve etrafta neler olup bittiğinin farkında bile değilken, daha önce hiç görmedikleri türlü türlü eşyalar karşısında adeta büyülenmişlerdi. İlkel adalılar için tüm bunlar mucizenin ta kendisiydi. Tanrı'nın uçaklarla beyaz adama hediyeler gönderdiğine hepsi ikna olmuştu. Derken savaş bitti. Amerikalılar için eve dönme zamanı gelmişti. Adalardan çekilen askerler geride yerli halkı ve onların sonraki hayatlarını tamamen değiştirecek yeni bir inanış biçimini bırakmışlardı. Adalılar tıpkı eskiden olduğu gibi yine kendi başlarına kalmışlardı. Adadaki askeri üslere düzenli olarak yiyecek ve içecek getiren uçaklar artık gelmiyordu. Yerli halk umutlu bekleyişlerini bir müddet daha sürdürse de bir şey değişmemişti. Tüm o mucizevi bolluk ve zenginliği getiren Tanrı'nın uçakları artık yoktu. İşte tam da bu dönemde çok garip bir inanış kendini göstermeye başladı. Her şeyi eskisi gibi yaparlarsa Tanrı onlara yine kargolar gönderebilirdi. Hemen işe koyuldular. Palmiye ağaçlarından, kamışlardan, ot ve yapraklardan uçak, pist, kule, telsiz ve radyolar yaptılar. Bu sayede Tanrı'nın gönderdiğine inandıkları uçaklar kendileri için de gelebilirdi. Amerikalıların yaptıklarının aynısını yaparlarsa Tanrı onlar için de gökten uçaklar dolusu hediyeler gönderebilirdi. Yerli halk beyaz adama gönderilen tüm o mucizevi şeylere tekrar kavuşulacağına inanıyordu. Daha önce Tanrı'nın kargoları Amerikalılar çalışmadığı halde gelmişti. O halde onlar da artık çalışmamalıydı. Tahıl öğütmeyi, ava çıkmayı, Hindistan cevizi toplamayı bıraktılar. Yapılacak işler belliydi. Amerikalıların yaptıkları taklit edilecekti. Ormanı kesip temizlediler. Pistler yapıp meşalelerle aydınlattılar. Tahta ve samandan gerçek boyutuna yakın kargo uçakları yaptılar. Kontrol kuleleri ve deniz feneri inşa ettiler. Hindistan cevizini ikiye bölüp kulaklıklar ve bambudan mikrofonlar, telsizler yaptılar. Miğfer takıp ellerine aldıkları tahtadan tüfeklerle tıpkı Amerikalı askerler gibi sıra sıra yürüyüşler yaptılar. Tüm bunların tek bir amacı vardı. Tanrı'nın uçaklarını cezbedip yeniden gelmelerini sağlamak.
Adalılar eski günlerin özlemiyle uzun süre her yolu denediler. Ama gelen giden olmadı. Kimsenin gelmemesi onları pes ettirmiyordu. Bu yeni inanışın gölgesi adeta tüm halkı esir almış gibiydi. Sonraki zamanlarda adalara giden bilim insanları, yerlilerin çalışmadığını, kendilerini kargo inancına adadıklarını gördüler. Böyle giderse kabilelerde açlıktan ölümler başlayabilirdi. Bunun üzerine ada halkı için insani yardım çağrısı yapıldı. Bu çağrılara cevap gecikmedi. Her ne kadar savaş esnasında gelen uçaklarla aynı olmasa da adaların üzerinde yine uçaklar belirmişti. İnsani yardım taşıyan uçaklar, yerli halkı inançlarına bir kez daha sıkı sıkıya bağlamıştı. Onlar yapılan yardım çağrılarından habersiz, gerçekleştirdikleri ritüellerin işe yaradığını, Tanrı'nın onları fark edip yeniden uçaklarını gönderdiğini düşünüyorlardı. Bugün kargo inanışı ya da bilinen adıyla kargo kültü, dünyanın farklı yerlerinde, farklı şekillerde varlığını sürdüren bir inanış olmaya devam ediyor.